Arkadaşlar 5 Ekim itibariyle Finlandiya artık Letonya ve Liechtenstein haricinde tüm ülkelerden gelenlere 14 günlük karantina var. Yani benim dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi hiçbir ülke kalmadı neredeyse. Bu arada Letonya'ya da bugün baktım. O da yaklaşık 20'de, yani 100 binde son 2 hafta koronavirüsü verilerinde Finlandiya'nın sınırı 100 binde 25'ti. O da 20'de. Yani o da birkaç gün sonra 100 binde 25 aşar. Gelecek haftada hükümet genelinde toplantısında onu da alırlar listeye. Çünkü bu arada Finlandiya bile 25 sınır koymuş ama kendi 24'e yaklaştı. Tabii kaç gün sonra Finlandiya da aşacak onu. Ne oldu? Bundan sonra bu bütün kapılar gene dünyaya kapalı gibi. 1 Ekim'den itibaren şu vardı, işte Avrupa topluluğu ülkelerinde özellikle turist olarak gelenlere 3 günlük PCR testi varsa, korona testi, 3 gün 72 saat Finlandiya'da karantinasız kalma hakkı var. Bu şey etti. Bunu 23 Kasım'da daha işler hale getirecekler. Yani 72 saat gelecek. Ondan sonra 3 gün içinde bir korona testi daha yaparsa, o da negatif çıkarsa o zaman istediği kadar turist olarak kalabilecek. Bu da Lapland bölgesinde özellikle kış turizmi için düşünülüyor. Ama benim tahminime göre bu da zor. Çünkü Avrupa'da şu anda koronavirüsü vakaları çok yüksek. Yani başta bunu İngiltere için düşünmüşlerdi. Çünkü İngilizler Rovaniemi bölgesine çok geliyorlar kış turizmi için. Ama şu anda İngiltere son 2 hafta koronavirüsü verilerinde 100 binde 117'ye çıkmış. Bunu düşündükleri zaman 25'in altındaydı. Önce şey yaptılar, işte 25'e çıkarttılar 8'den. Sonradan bu PCR testi mesti dediler. Ama o da zor çünkü bir de şu var. Yani adam bir tane test İngiltere'de yaptıracak 140 euro. Bir de gelip burada 200-250 euro. Zaten 400 euro gitti. Yani ekonomik değil. Onun için bu da zor gözüküyor ama bu var. Yani şu anda bunu düşünüyorlar. 23 Kasım itibariyle bir şeyler yapmayı düşünüyorlar. Bu konuda sizleri bilgilendireceğiz. Bu konuda kanun değişikliği gerekiyormuş. Arkadaşlar bu Türkiye'den vize konusuna gelelim. Biliyorsunuz VFS'ye çarşamba günü telefon ederseniz işte Finlilerin eşleri şudur budur birkaç kriterle vize alınması söz konusuydu. Tabii 14 Eylül itibariyle biz bazı şeylere baktık. Sonradan bir baktık ki yeşil pasaportlular da öyle. Bir neden olsa burada belki gelebilirdi. Arkadaşı bu konuda işte telefon etti Finlandiya'nın sınır güvenliğine, işte Rajavartio'ya, Türkiye'de sağa sola, işte dediler bir neden olsa gelebilir.
14 Eylül'deki onların sitesindeki bu linki sonuna koyuyorum. Sitedeki bilgilere göre. Ama bunu 28 Eylül'de yeniden güncellemişler. Çünkü bu koronada önünü göremiyorsun. Ne oluyor? Arkadaş bilet aldı. 1 Ekim günü ne oluyor? Türkiye'den uçağı almadılar onu. Türkiye'den irtibata geçiyorlar Finlandiya'nın Rajavartiosuyla. Ne diyor onlar? Yok diyor, gelemez. Niye? Yeniden güncellenmiş. Ne oldu? Arkadaşlar zor durumda kaldı. Annesini getirecekti çocuk bakımı için. Bundan sonra yeşil pasaportlara şunu diyeyim. Yeşil pasaportluydu. Yeşil pasaportlar Finlandiya'ya gelmeyi şu anda unutun. Turist vizesi için de o da zor yani. Orada bir şeyler yazıyor ama Finlandiya zor bir şekilde turist vizesi de yani bir neden olursa adam ki işte diyor ki kendi düğününe gelecek buraya. Diyelim Türkiye'de Fin vatandaşı bir kişi, siz de Türk bizim yurttaşlarımız olur. Ne diyor? Ben diyor burada düğün hazırladım. Türkiye'den gelsin buraya işte nişanlım şey. Ona zaten vize vermiyorlar ki normalde. Yani çok zor. Fin vatandaşına veririm diyor Fin vatandaşındakine. Zor. Yani yine de siz telefon edin çarşambaları ama vize almak zor. 23 Kasım'ı bir bekleyin. Bakalım ne olacak. Yeşil pasaport belki gelirsiniz turist olarak ama şu anda hareket etmemenizi tavsiye ederim. Çünkü korona çok büyük artışta. Dediğim gibi artık bundan sonra zor. Ben sizi günlü birlik bazen bilgilendiriyorum. Ne yapayım? 14 Eylül'deki şeylere bakıyorum. Arkadaşlarımdan da bana hep bilgi geliyor. Ne diyorlar? İşte bir neden olursa yeşil pasaportlu gelebilir veya turist olarak gelebilir. 14 Eylül'dekini 28 Eylül'de bir daha güncellemişler. Öbürleri gitmiş havaya. Adam almış bilet ki o kendi niyet edip aldı. Ben zaten bana soranlara sakın dedim diyorum. Yeşil pasaport falan unutun Finlandiya'ya gelmeyi. Çünkü herkes bir şeyler diyor. Ya bu zor ortamda ne yapacağım Finlandiya'ya yeşil pasaportla geleceğim? Zaten 14 günlük karantina var içeride. Ne dışarı çıkamayacaksın? Zor. Onun için arkadaşlar vize konusu böyle. Ankara Finlandiya Büyükelçiliği vize başvurularını kabul etmiyor biliyorsunuz. Ama sadece vfs Global aracılığıyla sadece çarşambaları randevu alıp ondan sonraki haftalarda belki. Siz gene vfs Global açık olduğu sürece onlara sorun. Finlandiya Büyükelçiliği de Salı ve Perşembe günleri tahminim 14 saat 14-15 arasında da bazı soruları cevaplandırıyor. Ha bu arada ben oturum izni aile birleşiminden özellikle nasıl alabilirim? Ona başvurular da yok onlara biliyorsun. Onu da internet üzerinden www.enterfinlandfi'den başvurunuzu yapın. Çünkü resmi başvuru yapabiliyorsunuz oradan. Ondan sonra elçilikten sizi parmak izidir, şudur budur diğer şeylerden çağırabilirler. Çünkü koronada önünü göremiyorsun. Büyükelçi her şey zor, herkes zor durumda büyükelçiliklerde. Ama şu var. Yani bir kişi evliyse bu korona ortamında yani bir sene zaten kalmış orada. Başvurusu şudur budur. Bir sene daha böyle gidecek gibi 2021'in sonuna kadar gider bu diyorlar. Ondan sonra da ne olacağı belli değil. Bir insanın, evli kişinin hayatında 1-2 sene büyük zaman. Yani burada bizim en büyük eksikliğimiz gurbetçilerin diyelim, yurt göçmenlerin, göçmen kökenlilerin haklarını savunan kimseler yok. Yani burada bir İstek olması lazım hükümetten. Yani hiç olmasa bu evlileri birleştirin. Bunlara kolaylık sağlayın. Bunlar gelsinler. Diyorsun kız arkadaşı Fin vatandaşının gelecek. Bilmem işte flörtçü şudur budur. Ya kardeşim onlar zaten zor onlara vize mize vermen de. Sen önce bu gerçek evlileri bir kavuştur birbirine. Evet arkadaşlar, bunlarla ilgili düşünüyorum yazmayı. Çünkü yetkililere bu büyük sorun ama şu anda durum bundan ibaret. Sizleri bilgilendirmeye yine devam edeceğim ama dediğim gibi 23 Kasım'ı bir bekleyelim. Şu anda herkes olduğu yerde kalsın. İnternetten dediğim gibi www.enterfinland.fi'den özellikle aile birleşimi için başvurun. İş, çalışma izni falan şunlar için onlar arkadaşlar şu anda çoğunuz biliyorum restoran için başvuracaksınız. Restoranlar şu anda zor durumda. Şu 3-4 ayı bir atlatsınlar. Çünkü çok zor durumda gerçekten kalacaklar. Biliyorsunuz restoranlarda 8 Ekim itibariyle eğlence yerleri saat gecenin birinde kapanacak. 24'te işaret verecekler. 01'de kapatacak. Ama Helsinki, işte Uudenmaa, ondan sonra Orta Finlandiya, Güney Savo bölgelerinde de korona çok yüksek olduğu için saat 22'de işaret, 23'te kapanmış olacak eğlence yerleri veya restoranlarda. Bu da ne demek? Ondan sonra bunların içeri aldıkları kişi yarı yarıya azaltılma durumları var. Yani artık restoranlar zor durumda. Bu koronadan artık kurtulana kadar böyle devam edecek gibi. Restorançı arkadaşlar mümkün olduğunuzda dayanmaya çalışın. Bu zor günler. Ailecek çalışırsınız veya işte kendiniz 8-16 zaten çalışıyorsunuz. Daha fazla bir emek sarf ederek bu zor durumdan kurtulmaya çalışın. Allah yardımcınız olsun. Ben sizleri elimden geldiği ölçüde bilgilendirmeye çalışıyorum. Zaten şu var, yani bilgileri alıyorum. Şöyle okuyorum, anlayıp ondan sonra size aktarmak için basbayağı zamanım geçiyor. İşte özel mailim derim, Messenger'dan mesaj geliyor. 40-50 tane bazen yani. Elimden geldiği ölçüde bazen bu videoların linklerini koyuyorum ki işim daha kolaylaşsın. Ama elimden geldiği ölçüde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz restoranlarda yardımda şu bu yönlendirdiğim kişilerin çoğu yani hiç ümit olmasa bile aldılar. Bilgilendirdik sizi. Her konuda bilgilendirmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi artık koronaya da dikkat edin. Çok arttı. Maskenizi takın. Sosyal mesafeye dikkat edin. Hijyenik şartlara dikkat ediniz. Önce sağlık, ondan önce can, sonra mal. Arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.